Şöyle bir hikaye anlatılır, onu da söyleyeyim. <clears throat> Bazı kitaplarda şöyle bir hikaye anlatılır böyle. E, Hazreti Peygamber'in bir bayram sabahı, bir bayram sabahı efendim e, sahabeyle beraber çıktığında bir küçük çocuğu gördüğü ifade edilir. Bazı kaynaklarda böyle bir güzel bir anekdot, bir hikaye, bir e, uyarıcı bir şey vardı, bir e, hadise var, anlatılır. Onu e, paylaşmakta fayda var çünkü bugün yetimlerin, öksüzlerin, garibanların e, sevindirilmesi gereken bir gün içindeyiz. İnsanlara daha merhametli olun, daha engin olun bugün de. Kavgadan bir şey çıkmaz. E, hırgür olmaktan bir şey çıkmaz. E, düşmanlıktan bir şey çıkmaz. Nefretten bir şey çıkmaz. Üç günlük dünya hayatını yaşıyoruz yahu. Nedir bu paylaşamadığımız şeyler? Yani yarın hepimiz mezara gireceğiz. İki metrelik mezarda herkes kendi ameliyle baş başa kalacak. Ne ana ne baba, ne evlat, ne kız, ne torun, ne şu, hiçbir şey olmayacak. Sen ve Allah, sen ve Allah, sen ve Allah karşı karşıyasın. Allah sana gel bakalım. Sana şunu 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 yapma, şunu şunu yap dedim. Sen ne yaptın? Sen kitaba bakmadın. Sen peygamberime bakmadın. Kendine bir din kurdun. Kafanda kendi egolarınla, bencilliğinle, kendi küstahlığınla bana karşı geldin. Allah nerede diyordun? Yok diyordun. Ben Allah'ı tanımıyorum diyordun. İşte bak ben buradayım. Beni göremedin. Bütün dünyayı gördüm, beni göremedin. Yazıklar olsun sana. Sana verdiğim imtihanı, sana verdiğim kıymeti, sana verdiğim zamanı, zemini yanlış sen harcadın diye sor, sor, soracak. Her birimize soracak. Her birimizin günahımız, eksiğimiz, kusurumuz, hatamız var. Kimse kendini böyle mükemmel kabul etmesin yani. Bir kusursuz olan Allah'tır Celle Celaluhu. Onun dışında peygamberlerin bile ayağı sürçmüştür bazen. Zelle dediğimiz ufak tefek olmaması gereken şey tercihlerde bulunmuş olabilmiş, ola, olmuşsa onda tabii Allah tarafından ikaz edilmişler. <clears throat> Efendim, ee, sokakta ne merak ediyorlar kurbanla ilgili? Ee, onu ona bir bakalım, sonra konuşacağız inşallah.
Hocam merhabalar. Ee, benim bir sorum olacak. Ee, kurbanda, Kurban Bayramı'nda mezarlık ziyaretlerini hangi saat aralığında gerçekleştirmeliyiz?
Teşekkür ederim. Aslında mezarlık ziyareti biraz oradaki örfe göre, yani o memleket, o köy, o şehirdeki, kasabadaki örf bunu belirler, şartlar belirler bunu. Apartman hayatı, şu bu filan şartlar belirler. Yeter ki orada ölüleri hatırlayın ve onlara uğrayınız. İlla şu saat veya bu saat olacak diye bir şart yok. Ama güzel olan şey nedir? Ee, erkekler erkekler bayram namazını kıldıktan hemen sonra efendim kalkarlar ve e, Yanlarındaki evlatlarıyla eşlerini de alırlar, arabayla gider alır. Mezarlığa giderler öğleden önce mezarlık ziyaretine. Bugün cuma namazı olduğu için cumadan önce mezarlık ziyaretini yaparlar. Sonra gelir kurbanlarını keserler. Veya kurban kesileceği için önce kurbanlarını keserler, işlerini bitirirler, cuma namazlarını kılarlar. Ee, akşamleyin yani birinci günün akşamında veya ikinci günün herhangi bir saatinde eğer ziyaret yoksa giderler, e, mezar ziyaretlerini yapar, babalarına, annelerine selamlarını iletirler. Allah da kabul eder diyoruz. Evet ve devam edelim arkadaşlar.
Hocam sana, size bir sorum var. Kendi kestiğimiz kurban, kurbanımızı kendimiz yiyebilir miyiz?
Yani kestiğiniz kurbanın tümünü kendiniz yemeyin. E, yediye ayırmak doğrudur. Bir kısmını kendinize ayırın. Çok kalabalıksanız yarısını ayırın. Çok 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 kalabalıksanız tümünü ayırın. <laughs> Yani olabilir tabii. Olmaz diye bir şey yok. Bir adak gibi değil kurban çünkü. E, kişi hem yer hem dağıtır. E, ama yani yiyin tabii ki. Tabii yiyeceksiniz ondan. Ama hepsini yemeyeceksiniz. Bir kısmını dağıtın yani. Peygamberimiz eve bir, bir hayvan gönderdi, bir koyun gönderdi. E, bu koyunu dağıtın dedi. Hazreti Ayşe ne yaptı? E, koyunun bir bacağını bıraktı. Peygamberimiz koyunun bacağını severdi. Ona pişireyim diye. Etin diğer bütün her tarafını gönderdi fakirlere. Peygamberimiz geldi ve dedi ki Ayşe ne yaptın o hayvanı? Hazreti Ayşe dedi ki e, kurbanın tümü gitti. Tümü gitti. Bir kol kaldı sadece. Bir işte hayvanın bacağı kaldı, kolu kaldı. Hazreti Peygamber ne dedi? Hayır Ayşe. Kurbanın tümü kaldı, kolu hariç. Yani yediğimiz gitti, yemediğimiz, dağıttığımız bize kaldı, ahiretimize kaldı diye ifade etti. Ee, onun için gücümüz yettiği kadarınca dağıtı, dağıtacağız. Evet, demin e, Hazreti Peygamber ve çocuktan bahsedecektim. E, soruda gelince onu araya aldım şöyle. Peygamberimiz camiden çıkıyor sahabeyle beraber bir bayram sabahı. Bakıyor ki çocuklar oynuyorlar, oynaşıyorlar, mutlular, güzeller, ne bileyim böyle. E, kendi kendilerine heyecanlı bir bayram sabahı yaşıyorlar. Ama çocuklardan birisi orada oturmuş, daha olgun, daha böyle seçici, daha, daha bir derdi var yani. Bir derdi var, bir problemi var. Çocuk kendi halinde. Hazreti Peygamber çocuğa diyor ki niye sen oynamıyorsun bunlarla? Diyor ki çocuk çok bilmiş bir çocuk sanki. E, feleğin çemberinden geçmiş dersiniz ya hani. Küçükken büyümüş dersiniz ya hani. E, yediği silleden dolayı e, hayatı tanıyor dersiniz ya, işte öyle bir çocuk. E, çocuk diyor ki amca diyor, belki peygamberimizi tanımıyor, amca diyor, e, bunların babası anası var, bunları yedirdiler, içirdiler, sabah onları sarmaladılar, güzel giydirdiler, taradılar. Benim babam yok, annem yok, e, bir ninem var diyor. Kimsem yok başka. Onun için beni buraya bayrama hazırlayan kimsem yok ki ben kime sığınayım diyor. Hazreti Peygamber çok rahatsız oluyor. Çok üzülüyor bundan dolayı. Baban annen ne oldu diyor. İşte annem öldü, babam savaşta şehit oldu diyor.
Hazreti Peygamber gel bakayım diyor çocuk, gel, yanına alıyor çocuğu, başını okşuyor, saçını şöyle bir dağıtıyor. E, ister misin diyor, Muhammed senin baban olsa, Ayşe annen olsa, e, Hasan'la Hüseyin senin kardeşlerin olsa olur mu diyor. Çocuk o zaman tabii ki Resulullah'la muhatap olduğunu farkına varıyor. E, Peygamberimize sarılıyor ve rivayete göre Hazreti Peygamber çocuğu Fatıma annemize götürüyor. Buna da Hasan ve Hüseyin'e baktığın gibi e, ilgilen, ona giydir, yedir, içir, e, çocuklarla beraber büyüsünler gibi bir ifade kullanıyor. E, bayram sabahı sevinç günleridir yani. Mezarları da sevindirin yani. Mezarları da sevindirin. Mezarların e, içindekilerini de efendim e, değerlendirelim inşallah diye ifade edeyim inşallah. Efendim sonraki soruyu e, yine sokakta bakalım. Ne merak etmişler, ne soruyorlar.
Hocam selamünaleyküm. Ee, iyisiniz inşallah. Ee, izliyoruz devamlı sizi. Çok beğeniyoruz. Beğenerek izliyoruz tabii ki de. Ee, benim size sorum e, e, Peygamber Efendimiz için kurban kesilir mi?
<laughs> Evet, aslında programın başında biraz ifade ettim. Belki yeni açmış olabilirsiniz. Peygamber Efendimiz için kurban kesilebilir. Bu bir vefadır. Bir sadaka, sadaka bir nafile bir ibadettir. Ee, Hazreti Ali'nin yaptığı bir şeydir. İmam Ali yapmışsa biz de yaparız yani. Hazreti Ali gibi bir e, din, din büyüğü, bir sahabi büyüğü, bir, bir halife eğer bir amelde bulunmuşsa onun mutlaka bir sebebini biliyordur. Hazreti Ali'nin vefat edinceye kadar her yıl Peygamber Efendimiz'e, sevgili Peygamberimize bir kurban kestiği şeklinde rivayetler vardır. Onun için siz de e, kendi keseceğiniz kurbanın dışında kendi aranızda para toplayarak mahallede beş, on, yirmi kişiden para toplayarak bir kurban kesmeniz ve bu kurbanın tümünün ama tümünün etini e, dağıtmanız hayırlı olur diye söylemiş olayım. Allah kabul etsin inşallah. Tabii şimdi kurban e, olacak ve olmayacak hayvanlarla ilgili biliyorsunuz genellikle e, biliyorsunuz ve kurban satanlar da biliyor zaten ve hassas davranıyorlar. Kurban üreticileri bu konuda temiz düşünüyor. Köylülerimiz yani netice itibariyle e, sahtekarlık bilmezler, kötülük bilmezler, hassas davranırlar. Onlar bu kurbanlık olmaz ve olur derler zaten.